Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yine söylüyorum, abone olanlara bakacağım ve onlara bayağı büyük bir sürprizim var. Şu an ne olduğunu söylersem bir anlamı kalmaz. Ee, arkadaşlar desteklerinizle bin aboneye gelirsem e, bütün abonelere bir sürprizim olacak. Abone olup like atmayı o yüzden unutmayın. Çok geçmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar hesap e, ye, hesabı daha yeni açtım. Yani yeni açtım derken biraz oynadım çünkü başka hesaba, öbür hesaba gidemiyorum. on sekiz seviye bunda biraz oynadım çünkü. Bu sesini biraz kısayım. Arkadaşlar alalım şunları. Hesap daha yeni yani hiçbir şey yapmadım. Evet arkadaşlar. Şimdi ya dur ya. Hundred Pass'e girelim. Arena arkadaşlar. Arena eğitimine girelim. Arkadaşlar eğer ki P U B G'den bana istek atarsanız, isminizi yazarsınız veya I D'nizi yazarsınız beraber oynarız hepimiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar <clears throat> bakın ben, ben on dokuzum. Ya çok kolay olacak benim için. <clears throat> Çok kolay olacak çünkü bayağı iyi oynuyorum. Ama telefon <laughs> telefon çok kasıyor. Bunda kasmıyor arkadaşlar bu telefonda. Scalia. Hemen şuradan arkadaşlar A K M'yi alalım. Bunun olmaz. Aşağı in aşağı aldım yapalım. Anladım. Arkadaşlar internet öyle bir kötü çekiyor ki. Ama ama hemen avradım. Arkadaşlar bot gibi oynayayım. Hassasiyetim bayağı bir kötü. Ananı avradım. Annemi mermi olmadı. Tut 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 tut. Arkadaşlar sizin için.
Yemek dünyası iyi yemek. Of arkadaşlar arkadaşlar. Altı kilim var. Arkadaşlar bir de bayağı bir kaç senedir oynamadım. Unuttum. Anne ve gol. Gol ne alaka? E futbol e, arkadaşlar e futbol yüklemeye çalışayım. Da alan yok. Ya bu bot ya. Mal. Mal. Evet. Oo, onun avradını onun onun onun. Arkadaşlar bu ne? Kim? Çobanlar. Çobanlardan kim arıyor lan? Elif Çoban. Çağrı. Çağrı sonlandırıldı. Arkadaşlar bu ne? Oyun oldu. Evet. Biliyordum böyle. Arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Zaten şimdi gitti. Öyle bir sinirlendim ki ya. Arkadaşlar geri zekalı gibi şey oldum. Aha geldi. Arkadaşlar. Vallahi videoyu kapatacaktım ha. Son alacaktı. Ama ama yeter. Ama öldüm. Ananı, oğlum nasıl buraya çıkmaya başladı? Tavuk dünyası iyi yemek. Ana. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Özellik çoban kim alayım ya? Evet. Artık öl. Öldü. Öldün. Verin. Anneni.
Sıkmayın sıkma. Aa, öldüm öldüm öldüm. Maymun. Hadi o zaman çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim de yani. İnternet kasıyor, o yüzden videoyu kapatacağım. Hadi bizi geçecekler ha. Onlar... Lan ne oldu? Çevirdiler mi lan? Yes. Uuu. Arkadaşlar hepiniz, hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Videoyu burada keseceğim artık yani. Bıra- e, bırakacağım videoyu, durduracağım. Yani durduracağım derken yeter çünkü internet bayağı bir kasıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür <laughs> teşekkür konuşuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben size dediğim gibi abone olanlara sürprizim var. Abone olun, bin aboneye getirin veya getirebildiğiniz kadar aboneye getirin. Sürprizim çok güzel olacak. Öptüm. Bay bay.